Emre Erdemoğlu ben, moda tasarımcısıyım. 9 Eylül Üniversitesi Moda Tasarım Bölümü mezunuyum. Yaklaşık 15 yıl bitti bu işi yapıyorum. Çok uzun yıllardır erkek giyim üzerine tasarımlar yapıyordum. Bu yıl ilk kez Moskova Fashion Week'te kadın koleksiyonum Barlas'ı sundum. Çok küçük yaşlarda tabii ki işte çizimle, kağıtla, kalemle çok haşır neşirdim. Çocukluğumdan beri bir şeyler tasarlıyorum, bir şeyler çiziyorum. Hep resim yapmayı çok seviyordum ve moda tasarım okumaya karar verdim. 9 Eylül Üniversitesi Moda Tasarım Bölümünden mezun oldum. O gün bugündür bu işi yapıyorum. Bu işe ilk başlarken erkeklerle ilgili mutlaka bir şeyler yapmak istedim açıkçası. Çünkü kadın giyimde çok fazla alternatif vardı ve kendi gardırobum için hiçbir şey bulamıyordum. Sadece yurt dışına gittiğim zaman markalardan bir şeyler alabiliyordum ve Türkiye'de neden böyle bir açık var diye aslında markanın doğuşu bu sebeple başladı. Kesinlikle erkek giyim üzerine fokuslandım. Üniversitedeyken markamın kimliğiyle ilgili araştırmalar yaparken evet ben kesinlikle bir erkek giyim markası olacağım diye bu yola çıktım ve bütün markanın DNA'sını bunun üzerine kurguladım ve bütün hikaye aslında erkekler üzerine başladı. Mağaza konseptimizden showroom konseptimize, yaptığımız defileler, giydirdiğimiz insanlar tamamen bunun üzerine kurgulandı. O yüzden yaklaşık 15 yıl bitti. İşte sadece erkek giyim üzerine koleksiyonlar hazırladım. İlk kez bu sene yaklaşık bir hafta önce Moskova Fashion Week'te yeni koleksiyonumuz, kadın koleksiyonumuz Barlas'ı sunduk. Bundan sonra iki kutuplu olacak koleksiyonlarımız. Her sezon hem kadın hem erkek üzerine tasarımlar yapıyor olacağız. Böyle bir değişime girdik 15 yıl sonra. Çünkü çok sevdik erkeği. Yani erkeğin hep devam etmesi gerekiyor hayatımızda. Ama bir yandan da kendi hikayem için mutlaka kadınla ilgili bir şey yapmak istiyorum. Her koleksiyonun farklı bir hikayesi oluyor tabii ki. Mutlaka işte yaşadığımız, soluduğumuz, birlikte yürüdüğümüz, yol aldığımız, izlediğimiz bir film, gezdiğimiz bir, yaptığımız bir seyahat, bir ressamın resmi olabiliyor, her şey olabiliyor. Hayata dair her şey oluyor. Mutlaka farklı hikayeler enjekte ediyoruz koleksiyona. Son kadın koleksiyonumuza Barlas, savaşçı kadınlara hitap ettik koleksiyonumuzu. Dünyanın her yerinde kadının çok savaşçı olduğuna inanıyorum. Bu yüzden Barlas koydum koleksiyonun adını. Barlas da savaşçı demek. Her sene farklı bir hikaye oluyor açıkçası. Erkekler kendi ihtiyaçları için giyinir, kendileri için giyinir. Kadınlar birçok kişi için giyinir. Dolayısıyla erkek giyimi her zaman benim için daha easy, daha kolay, daha keyifli oldu. Yani erkek müşterisi her zaman daha teslimiyetçidir. Size gelir, inanır ve teslim olur. Kadınlar maalesef burada biraz daha soru işaretleriyle geliyor. Dolayısıyla erkek giyim benim için her zaman daha pratik, daha kolay, daha teslimiyetçi oldukları için daha keyifli oldu. O yüzden aslında erkek giyimi yaptım bunca yıl. Tabii ki kadınların da o enerjisi işte daha Daha hızlı bir tüketim var orada. Daha böyle işte renk paletiniz daha geniş, kullanacağınız materyaller çok daha geniş. O yüzden kadın yapmak da çok keyifli. Neler var bu sene? Renk pantonemiz çok geniş kadında. İşte erkekte de kullanmıştık bir önceki sezon Moskova Fashion Week'te yaptığım. Maviler tabii ki çok fazla. Buradaki showroom'daki gördüğünüz o güzel bebe mavi dediğimiz mavi. Bunun yanına destekleyici bir indigo mavimiz var. O bebe mavinin yanında bir koyu mavimiz var. Tatlı bir gri mavi diyorum aslında ben. Indigo mavi. Tarçınlar çok hakim. Yeşil, çok koyu yeşiller var koleksiyonda da göreceksiniz. Çok koyu morlara gittik. Siyah zaten hep zamansız biliyorsunuz. Biraz koleksiyonu desteklemek için kırık beyazlar, bejler kullandık. Şeker pembelerimiz var. Kiremit ve tarçın tonlarımız var kadında. Bunların hepsi erkekte de hakim. Erkekte de gördüğünüz gibi biraz bordoları falan seviyoruz. Ben ona soğan kabuğu diyorum aslında. Biraz tam canlı bordo değil de biraz daha gri, içinde gri olan bir bordo kullandım. Yine maviler erkekte çok fazla var. Petrol maviler çok fazla var. Bebe maviler çok fazla var. Ve Moskova Fashion Week'teki koleksiyonumda özellikle deriler, danteller, peluşlar kullandım. Deriyi çok seviyorum. Koleksiyon içinde çok fazla göreceksiniz. Erkekte tabii ki takım elbiselerimiz, kabanlarımız, trench coatlarımız, short ceket dediğimiz oversize pantolonlarımız, oversize ceketlerimiz çok fazla. Bizim o markamızda olmazsa olmaz aksesuarlarımız çok fazla var. Farklı kapamalarımız var. Bunu kadına da enjekte ettik. Erkekte de kullanıyoruz. Aksesuar vazgeçilmezimiz her şeyde olduğu gibi burada yine inanılmaz aksesuarlar kullandık. Kemerler, eldivenler, şapkalar, bereler, atkılar, şallar, ayakkabılar, çoraplar, her şey var. Erkekte de kadında da. Çünkü tamamlayıcı, destekleyici bir şeylerin olması gerekiyor. Çok seviyorum koleksiyonda böyle onları üst üste layer layer giydirmeyi, birleştirmeyi. Bol aksesuarlı, bol renkli bir koleksiyon aslında kadında da erkekte de. Kadında biraz lazer kesim özel parçalar yaptık işte defile için. Ondan sonra onlarla destekledik. Biraz aksesuar gibi düşündük aslında onu. Hafif bir hareket olsun istedik. Biraz taş işlemeler girdik. Derilerle, peluşlarla desteklemek için. Birazcık ışıltıyı seven bir kadın aslında bu Barlas koleksiyonundaki karakter. O yüzden biraz işlemeli dantellerle destekledik koleksiyonu. Tabii her iki line'da da, yani hem erkekte hem kadında da oversize trendi çok fazla var. O geniş omuzlar, çok yüksek vatkalar, sanki bir dönemden fırlamış gibi daha vintage tonlar, daha vintage, eski vintage tonlar, çok geniş, yüksek vatkalar, olması gerekenden daha uzun pantolon boyları, ceket kol boyları, aşırı oversize, etek gibi görünen pantolonlar, ayakkabı neredeyse görünmeyecek kadar uzun, paçalar çok geniş, yere kadar yerle bir paçalar yaptık her iki line'da da. Kadında çok yüksek bel pantolonlarımız var.
Neredeyse göğüs altından başlayan ve işte çok aşırı İspanyol değil ama onun kadar geniş geniş paçalar var. Oversize, bir erkeğin de çok rahat kullanabileceği ceketler yaptık kadında. Çok rahat işte beline bir kemer takıp bunu işte daha formunu, bel formunu ortaya da çıkarabilirsiniz. Veya daha boyfriend ceket gibi çok geniş de kullanabilirsiniz bunu. Erkekte benim takım elbiselerimde özellikle yünlü kumaşlar, %100 yünler çok tercihim. Çünkü erkek bedeni kadın bedeninden çok farklı. Erkek daha güçlü bir yaratık. Dolayısıyla kullandığı malzemenin de güçlü olması gerekiyor kadına göre. Kadında biraz daha işte likralı malzemeler falan daha çok kullanılabiliyor, tercih ediyor bütün tasarımcı arkadaşlarım ve bütün markalar. Ama erkekte ben böyle daha güçlü, daha gramajlı, daha yünlü, daha böyle dokusu sert kumaşları seviyorum. Takım elbiselerimde %100 yünler göreceksiniz. Polyester kesinlikle kullanmıyoruz, hiç hoşlanmıyoruz. Çünkü polyester vücudun nefes almasını önleyen, terlemenize sebep olan bir şey. Dolayısıyla erkek için de hiç doğru bulmuyorum. Burada mümkün olduğunca %100 yünden oluşan kumaşlarla üretiyoruz takım elbiselerimizi. Kaşeyi çok seviyorum erkek kabanlarında. Hem çok güçlü hem de çok dik duruyor. Dikildiği zaman gerçekten ortaya çıkıyor. Gömleklerimizde daha pamuklu, pamuk satenler, likralar kullanıyoruz. Kadında az önce bahsettiğim gibi bu yıl deri, dantel, ipekler, peluşlar çok fazla kullandık. Özellikle deri Moskova Fashion Week koleksiyonumuzda çok ön planda. Erkekte trench coatlarda özellikle teknolojik kumaşlar kullanıyoruz. Su geçirmeyen. Kadında da aynı şekilde trench coatlarda, daha oversize ceketlerimizde biraz daha teknolojik, geri dönüştürülmüş kumaşları da tercih ediyoruz. Su itici özelliği olan özellikle materyalleri, kumaşları tercih ettik. Mayıs ayında bir Bakü Fashion Week'imiz var. Geçen sene de katılmıştık. Bu sene de katılacağız. Bakü Fashion Week'te olacağız. Ondan sonra Amerika'da bir fuarımız var Eylül gibi. Amerika'da olacağız. Yani fuarlarımız ve defilelerimiz var aslında. Yıl sonuna doğru Moskova Fashion Week olacak. Ekim ayı gibiydi yanlış hatırlamıyorsam. Yine bir Moskova Fashion Week'imiz olacak. Yani defileler ve fuarlarla geçecek bundan sonraki süreç. Çok keyifli, çok yeni, çok dinamik, çok trendlere yakın, öğretici, eğitici bir dergi olmuş. Bunun için tebrik ederim. Emeği geçen herkesin eline sağlık. Ben çok sevdim, inceledim çok detaylı bir şekilde. Her şeyiyle çok kaliteli görünüyor. Yani malzemesi de çok kaliteli, içeriği de çok kaliteli. Kullanılan işte bir kalıp, sizden yola çıkarak bir kalıpla çok güzel bir şey diktik. Birazdan göstereceğiz size de. Gayet keyifli olmuş, gayet eğitici ve öğretici olmuş. Bence bu işe başlayan herkesin böyle bir evinde, kitaplığında, masasının üzerinde olması gereken bir dergi.